Biz Türkiye Cumhuriyeti hükümetini de Yunanistan'ın yanında yer almaya davet ediyoruz. Yunanistan'ın ayın 30'unda, Haziran'ın 30'unda ödemesi gereken 1,6 milyar avroluk borcun tamamını Türkiye üstlenebilir. Zor zamanda komşusuna yapılabilecek en büyük yardım budur. Bunun karşılığında Yunanistan halkının dostluğunu, Ege Denizi'nin bir barış denizine dönme imkanını elde etmiş olacaktır. Hiçbir şey elde etmiş olmasa dahi Türkiye bu davranışıyla zor zamanda komşusunun yanında olan sahici komşu, gerçek komşu olma yeteneğini de ispatlamış olacaktır. Türkiye'nin 2013'te uluslararası kurumlara yaptığı insani yardım tutarı 1,9 milyar dolar civarındadır. Türkiye'nin kaynakları ve hazinesi bu desteği Yunanistan'a karşılıksız yapmaya kafidir. Kaldı ki vadesiz sıfır faizli borç olarak da bu desteği Yunanistan'a sunabilir. Almanya'da dahil bütün Avrupa'nın Yunanistan'ın yardımına koşması ve aslında Avrupa'yı kurtarması gerekir. Yunanistan'ın batmasıyla birlikte hem Avro, hem Avro bölgesi hem Avrupa Birliği son derece büyük bir çatlakla yüz yüze kalacaktır. Syriza'nın bizden istediği bir şey yok. Onlar bunu bizden istemeyeceklerini biliyorlar. Onlar isterlerse Türkiye hükümetinden isterler. Ama biz aynı siyasi ve tarihi amaçları güden iki partiyiz. Dolayısıyla onların bir şey istemesine gerek kalmadan bunu yapmak bizim görevimiz.